Arkadaş şaka gibi ya, şu oyuna şu mücadeleye yakıştım ya. Resmen tek kale oynadık, neler yaptık. Adamlar geldi attı, Avrupa Ligi'ne düştük. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemek bizim hakkımızdı. Maçın başlarında bir iki tane saplasaydık böyle olmazdı. <laughs> GSM Kopenhag yenildi ha. Köy takımına yenildiler. Helal olsun be. Adamlar 10 kişi yendi la seni. 10 kişi. Helal olsun gerçekten. Bir daha atıp tutuyordu. Yok şöyleydi böyleydi. Koyarız geçeriz. Adamlar koydu geçti. Lan bak beni deli etme. Adamlar 90'da 10 kişi kaldı. Hem köy takımı ha. Ulan sen geçenlerde Nordsjælland'dan 6 yemedin mi? Adamların takımının ismi Wi-Fi şifresi gibi. Neyse, o Avrupa Ligi Türkiye'ye gelecek beyler. O Avrupa Ligi'ni kazanacağız. Avrupa Ligi'ne düştük ama olsun. Böyle hayırlıymış. Demek ki bu kadro Avrupa Ligi'ni alacak. Vay be, adamlar Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa Ligi'ne düştü ha. Manchester'lı Bayern gruptan. Olur abi. Şimdi Avrupa Ligi'ni alacağız diyorlar ha. Alırlar. Biz de alıyoruz. Biz de başını falan alıyoruz. Bizim kadroda başını alıyor.